Cimrilik ve açgözlülükten sakınmak. Estağfirullah. Ve emmâ men bahile ve stagna ve kezzebe bil husnâ fesenüyessiruhu lil usra ve mâ yuğni anhu mâluhu izâ teraddâ. Leyl suresi 8 ve 11. ayetler. Cimrilik eden, Allah'a muhtaç değilmiş gibi davranan ve en güzel söz olan kelime-i tevhidi yalanlayan kimsenin çetin yola gitmesini sağlarız. O helak olduğu zaman malı kendisine fayda vermez. Yani insan maneviyatını kaybettiği zaman, manevi olarak helak olduğu zaman malı ona fayda vermez. Peki diyebilir ki insan, maddiyatım düzgün olsun da maneviyatım ne olursa olsun. Benim için maddiyat önemli. Hayatta zevkimi yaşayayım diye düşünebilir. İnsanın maneviyatını kaybetmesi demek, manevi olarak zarar etmesi demek, şu 3-5 günlük dünya geçtikten sonra devam edecek olan sonsuz hayatı kaybetmesi demek. Onun için maneviyatın zayıflaması, maneviyatın zarar görmesi derken hocalarımız sık sık bahsederler. Manevi dünyamız, manevi hayatımız, maneviyatta zarar etmek, manevi eksiklik gibi bunları duyarken hep ya ne olacak, maddiyatımız sağlam olsun da kalbimiz bizimle Allah arasında gibi düşünmemek lazım. Sonsuz hayatımız, dünyadan sonraki ebedi hayatımız, bu bedenimiz kabirde çürüdükten sonra devam edecek olan esas hayatımızla ilgili bir şeylerden bahsediyoruz demektir. Dolayısıyla önemli bir konudan bahsediliyor demektir. Ona göre dinlemek, ona göre tedbir almak lazım. Ayet-i kerimede üç kötü huy ele alınmakta. Bu huylara sahip olanların Allah yolundan uzaklaştığı bildirilmektedir. Bu kimseler ilahi sese kulak vermedikleri için Allah Teala onlara yardımını kesmiştir. İlahi yardımdan mahrum kaldıkları için de cehennemle aralarındaki engel kaldırılmıştır. Bu sebeple cehennem çukuruna doğru sürüklenip gideceklerdir. O zaman malın hiçbir faydası yok. Yani malın ruha, ahirette bir faydası yok. Dünyada var. Dünyada infak edersin, hayır yaparsın, ruhunu bereketlendirirsin, temizlersin, arındırırsın. Allah Teala'nın kendilerine yardımı kestiği bu fena kimseler öncelikle cimrilerdir. Ve emmâmen bahile, önce cimriler. Onlar mallarını İslam'a hizmet etmek için harcamazlar. İslam'a ve Müslümanlara harcamazlar. Allah'a itaatte kullanmazlar mallarını. Yani Allah'ın o mallara ihtiyacı yok. Cenab-ı Hak fakir kullarını, muhtaçları, doyuramadığı, dinini, İslam'ı kuvvetlendiremediği için bizden zekat istiyor, sadaka istiyor, hayır istiyor, çalışma istiyor değil. Cenab-ı Hak bizden itaat istiyor. Onun için zaten bir insanın bütün malını sarf etmesi yasaklanmıştır. İsraf olarak görülmüştür. Allah israf edenleri sevmez. Bütün malını israf etme buyuruyor Cenab-ı Hak. Yani o kadar fakir var dünyada, bunlara yetişmem lazım, ben bütün malımı harcayayım desen Cenab-ı Hak bundan razı olmuyor. Cenab-ı Hak muhtaç olsa bundan razı olur. Ya ben tam sıkışmıştım, kulum bak bütün malını harcadı. Cenab-ı Hak bunu istemiyor. Yani Allah'ın fakirleri doyurmak için bizim malımıza ihtiyacı yok. Allah Teala bizden itaat edip etmediğimizi istiyor. Yani itaat edip etmeyeceğimizi bize göstermek istiyor. Yani zekat emrine uyacak mıyız? Cenab-ı Hakk'ın infak emrine uyacak mıyız? Müslüman kardeşe yardım emrine uyacak mıyız? Yoksa mala ihtiyacı olduğundan Cenab-ı Hakk'ın kuvvete, güce, hizmete ihtiyacı olduğundan değil. Onun için hepsini saçıp savurma, bezletme, israf etme buyuruyor. Buradan onu anlıyoruz. Dolayısıyla Allah Teala bizden yardımı isterken, zekat isterken, infak isterken bizim için, kendimizi geliştirmek için istiyor. İnsan da bunu harcamazsa, bunu yapmazsa tabii ki bu kötü bir ahlak oluyor. Kendisini kötülüğe atmış oluyor. Bu insanlar İslam için, Müslümanlar için mallarını harcamazlar. Çok sevdikleri mallarını ellerinden çıkarmak istemezler. Halbuki ebedi kalacak değil zaten. Bir imtihan hayatı. Hayır ve iyilik yapmazlar. Yoksullara harcamazlar. Bahile, cimriler. Bunların kötü huylarından biri de Allah'a hiç ihtiyaçları yokmuş gibi tavır takınmalarıdır. Artık malım var, kendi kendime istediğimi yapabiliyorum. Müstağniyim, Allah'a ihtiyacım yok, kimseye ihtiyacım yok, kimseye eyvallahım yok gibi bir tavır, müstağni tavır. Ve emmâ men behile ve estağna. Bu müstağni tavır da Cenab-ı Hakk'ın sevmediği bir huy. Allah'a karşı müstahni olunmaz ama kullara karşı müstahni olmak güzel bir şeydir. Bu yüzden onlar Allah Teala'yı memnun etmeye, onun istediği şekilde davranmaya çalışmazlar. Onun rızasını kazanmaya çalışmazlar. Bu da ikinci kötü huy. Cimrilik, müstahnilik, kendini müstahni görmek. Tabi bu gururu, kibiri getiriyor. Üçüncü kötü vasıf, kelime-i tevhidi yani İslam'ı kabul etmemeleri, güzel sözü tasdik etmemeleri. Ve kezzebe bil husna, güzel sözü yalanlamaları. Yani Allah'ın kelimatullah, Allah'ın getirdiği, gönderdiği, Kur'an-ı Kerim'le, peygamberimizle gönderdiği güzel bilgileri, doğru sözleri yalanlamaları, bunlara iltifat etmemeleri. Bu yüzden onlar yapılan iyiliklerin karşılıksız kalmayacağına, Cenab-ı Hakk'ın her iyiliğe kat kat fazlasıyla karşılık vereceğine inanmazlar. Tabi Kur'an'a, hadise iltifat etmeyince O bilgiler orada geçiyor çünkü infak edene daha iyisi verilir gibi bunları kabul etmez. Bütün bunlara inanmadıkları için de dinin tavsiye ettiği hayırları yapmazlar. Üç kötü vasıf demek ki cimrilik, müstanilik, gurur, kibir ve güzel sözü yalanlamak, hüsnayı yalanlamak. İşte bu sebeplerle onlar cehennemi boylayacaklardır. Bu üç vasıfla cehennem boyladığı zaman diyor malı ona fayda vermez. Allah yolunda harcamadıkları malları ve paraları da kendilerine hiçbir fayda vermeyecektir. Yuvarlanırken hayatları boyunca nice zahmetlere katlanarak biriktirmeye çalıştıkları servetleri kendilerine fayda vermediği gibi üstelik bunlar görecekleri işkencelerin artması, azabın artmasını da sağlayacaktır. Biriktirdiği mal aleyhine biriktirmiş olacak. Onları haramdan kazandığı, harama sarf ettiği, helal yollara harcamadığı, harcaması gerektiği yerlere harcamadığı için de onun azabını, cezasını görecektir. Konuyla ilgili diğer bir ayet-i kerime Estağfirullah ve men yuga şuhha nefsihi fe ulaike humul muflihun. Kendisini nefsinin cimriliğinden koruyan kimseler felaha ermişlerdir. Tegabun suresi 16. ayet-i kerime. Kur'an-ı Kerim'de diğer bir yerde daha geçiyor bu ayet-i kerime. Çok önemli. Ve men yuga şuhha nefsihi, kim korunursa, yani demek ki bizim içimizde bir düşman var. Cimrilik, nefsimizin cimriliği, hasedi, hasisliği, şuhhu, hırsı, şuh kelimesinde hırs, cimrilik, haset, bunların karışımından oluşan çok zehir gibi bir zehirli bir huy var, duygu var. Şuh dediğimiz şey. Nefsin şuhundan korunmak gerekiyor. Yoksa insanı zehirliyor. Cenab-ı Hak öyle buyuruyor. Kim nefsinin şuhundan, hırsından, cimriliğinden korunursa işte onlar felaha erenlerdir. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre nefsin cimriliği başkalarının malını haksız bir şekilde ele geçirmektir. Cimrilik ise kendisine ait malı sarf etmesi gereken yerlere harcamamaktır. Yani başkasının malını haksız yere ele geçirmek, bir hırs, bir haram yeme, başkasının malında cimrilik yapmak. Yani başkası da harcamasın. Ben infak etmeyeyim, hayır yolunda başkası da infak etmesin demek. Böyle kötü bir huymuş şuh. Dolayısıyla Cenab-ı Hak da ondan korunmamız gerektiğini bizlere bildiriyor. Hangi şey şekliyle olursa olsun cimrilik müminde asla bulunmaması gereken kötü bir huydur.
Peygamber Efendimizin bir insanın kalbinde hem imanın hem de cimriliğin aynı anda bulunamayacağını ifade etmiştir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İmanla cimrilik bir kalpte bulunmaz. Öldürücü bir hastalığa yakasını kaptıran bir kimse ondan kurtulmak için nasıl çabalarsa Müslümanlar cimriliğin, hırsın insanı manen öldüren bir hastalık olduğunu düşünerek bu hastalıktan yakasını kurtarmaya bakmalıdır. Mal hırs. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cimrilik hastalığına yakalanmaktan Allah'a sığınmıştır. Cimrilikten Allah'a sığındığı duaları var Efendimizin. Bir kimse zekatını veriyorsa, misafire ikram etmekten ve yedirip içirmekten zevk alıyorsa, yardıma ihtiyacı olan yakınlarına ve sıkıntıya düşmüş insanlara yardım edebiliyorsa, işte o kimse cimri değildir. Yakasını bu beladan kurtarmıştır. Allah Teala bu ayet-i kerimede kendisini cimrilikten koruyan kimselerin ebedi kurtuluşa ereceğini müjdelemektedir. Ne mutlu o bahtiyarlara. Cenab-ı Hak bizleri de o bahtiyar kullarından eylesin inşallah. Kıymetli dinleyenler,